Şimdi Uranüs de İkizler Burcu'na girdi. Evet, artık görülemeyen dahil. <laughs> Artık görülemeyen, yani aydınlık sokakta ne kadar ışık bir hızı da gittiyse demek ki. Aynen. Sayın kovalar, sayın kovalar haftanın başında bütün yaratıcılığınla beraber gelebilecek ani sürpriz olayları da katıp Uranüs, Venüs'ün güzelliği, Venüs'ün güzelliğinde haftaya çok güzel bir yardırmaya doğru gideceksin. Satürn'ün üç numaralı evdeki sana baskısını unutmayacaksın ama. Ne baskısı? Retro baskısı. Çift dikiş yani. Aynen. Çift dikiş. Yani ilkinde olmadı diye ikincisinde hemen hemen buraya kadarmış arkadaşlar. Orada yapacak hiçbir şey yok. Çünkü kova yapar onu biliyorum. Buraya kadarmış. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, gölgelerin gücü ve hayallerine ne oldu kova? İşte o kısmını oraya, oraya hiç girmeyelim. Aynen. Yani girmiş bulunduk ama onu nasıl yapacağız? Tam oradayız şu anda. Göz yumsanız, hmm, o, yeme, ye, ye, madem yemiyor, ee, o zaman haftanın ortasında Ay Jüpiter kavuşumunda, o sırada Güneş çoktan e, Aslan Burcu'na doğru e, geçmiş olacak. Gaza geleceksin, o gazı senin gazını kim alacak? Ha öyle onu artık öyle bir öyle bir sıkıntımız var. Gazını kim alacak kardeşim? Birinin o gazı çıkarması gerekiyor senden. Sen çıkaramayacaksın. Sen gaza geliyorsun. Yani yoldayken ko, ko sarı kız değil mi? Aynen. <laughs> Birinin o gazı alması gerekiyor senden. Yapacak bir şey yok. Gölgelerin gücü adına. O gazla beraber bir de yedi numaralı evinde ciddi bir yeni ay. Aydınlık sokakta kaybolan kova izleyeceksiniz. Işık bile önünü dikler. Ben bu kadar, ben bunun için nedir hızıyım, ışığın hızıyım. Yani sayın kova. Valla yiğidi öldür hakkını ye, hakkını da ye. Ha, yapacak hiçbir şey yok. Ana. Saygı duydum. Saygı, büyük saygı duydum. Haftaya buna hazırlanmaya başla sayın kova. Ama Satürn'ün retrosunu kullanırsan oturduğun yerde kalırsın. Ruhun önde gider, beden yetişemez. Akıl ve ruh gider. Ee, ben giriş için başvuracaktım. Sen bir ses duyun. Sen kim? Sen beden nerede? Beden o geliyor.